İntgor Yaylası'na ilk açılışımızı yapıyoruz. Ama bu sene çok kar yağmış. Hala bir de sel inmiş halda, çiğenmiş. Her taraf vıy kaçtı. Her taraf ağaç dolu, ormanları yok etmiş. Bir kepçeyle özelle çıktık buraya. Buranın tamiratlarını yaptırıyoruz bak. Barakayı o kamelya biraz çığ mahvetmiş. Orayı düzlemeye çalışıyoruz. Kamelya, kamelya biraz yan yatmış da onu <clears throat> onu kepçeyle düzeltmeye çalışıyoruz bakalım tam yıkılmasa. <laughs> Hazırlıksız geldik. Ceketimizi meketimizi almadan çıktık ama inşallah hasta olmayız bu akşam. Heh. O giriş yerinde bütün karla dolu. Hala karlar hiç erimemiş. Ciro güzel akmaya devam ediyor. Kepçe ta İntgor'un oradan aşağı doğru oralar yaparak inmiş, çok yolları epey düzeltmiş. Yoksa hiç bugüne kadar çıkılmıyordu. Yollar düzeldi. Şimdi şu anda bugün ilk çıkışımızı biz yaptık. Haydi hoşça kalın.